İnsanın içinde büyümeyen bir çocuk mutlaka vardır. Ama o çocuğu ya biz susturmuşuzdur, içimizdeki çocuğu kimse görmesin diye, ya da başkaları tarafından susturmak zorunda bırakılmışızdır. Küçükken ne kadar büyük olduğumuzu yıllar sonra değil de o zaman anlayabilseydik. Şimdi bunu bu duygular taşıyan birine anlatmaya çalışacağız. Büyüme arzusunda birisini davet edeceğim. Düet yapacağız birlikte. İrem Yıldız geliyor efendim.
Büyüsem çok büyüsem, rüzgarla arkadaş olsam. Gök mavi, deniz mavi, gök sonsuz, deniz sonsuz, rotamız sonsuzluk olsa, sonsuzluğa ulaşsak, rüzgar kaç yaşındadır ki benimle arkadaş olmuyor şimdi.
Hiç büyümeye özenme çocuk. Büyürsen öğrenirsin yaşadığın dünyayı. Acımasızlığını, karşılıksızlığını. Şimdi anlamını bilmediğin sözcükleri çoğu duygunun son olarak çok kullanırsın. Riya gibi, ihanet, komplo gibi, boşa edilen yeminler, tutulmamak üzere verilen sözler gibi.
Büyüsem çok büyüsem, akarsuyla arkadaş olsam, her gün bir yere bulanmadan, donmadan aksak, toprağın canına can katsak, akarsu kaç yaşındadır ki benimle arkadaş olmuyor şimdi.
Hiç büyümeye özenme çocuk. Büyüdükçe üst üste biner dertler. Karma karışık olur yaşamın. Aynadaki yüzün değişir. Sen de ona uyar, başkalaşırsın. Hayatın basıncını acı çekerek duyumsarsın.
Büyüsem çok büyüsem, umutla arkadaş olsam, sıcak bir ekmeğe uzanır gibi köşe bucak, sokak sokak, bir yudum sevgiye, bir kucak şefkate uzansak, umut kaç yaşındadır ki benimle arkadaş olmuyor şimdi.
Hiç büyümeye özenme çocuk. Büyüdükçe özlersin çocukluktaki basitlikleri. Tasodan az çıkan resme sevinemez. Yeniden yeniden aynı masalı dinleyemez. Ali Baba'nın çiftliğini ezberlemekle şımaramaz. Saklambaçta ebe olmaya üzülemezsin.
Büyüsem çok büyüsem, toprakla arkadaş olsam, sönmemiş bir yoksulluğun hala tüten dumanını duru bir cömertlikle sarsak, da inlemese, ağlamasa ırmak. Toprak kaç yaşındadır ki benimle arkadaş olmuyor şimdi.
Hiç büyümeye özenme çocuk. Büyüdükçe çocukluk şarkılarının yerini yalnızlık şarkıları alır. Öğrenirsin özlem denilen şeyi ve ilk bu günleri özlersin. Tüm yaşananların en masum, en temiz bugünlerde saklandığını çok geç anlarsın.
Büyüsem çok büyüsem, güneşle arkadaş olsam, beyaz bulutun göğsünde sarılsak da uyusak, uyanınca dünyaya ışık ışık baksak, karın yalancı sıcağını yüreklerin kar toplarına eritsek, güneş kaç yaşındadır ki benimle arkadaş olmuyor şimdi.
Hiç büyümeye özenme çocuk. Büyüdükçe ruhuna işler türlü leke. Dağ pınarları gibisin şimdi. Kirlense de temizlenirsin. İçinde oldukça paslık, pas ve kir. Ne kadar incinirsin, ah ne kadar kanar yüreğin.
Büyüsem çok büyüsem, zamanla arkadaş olsam, bir elimiz yarında olsa, öbür elimizi düne uzatsak, denenmemiş bir yol seçsek, kadere, korkuya ve ölüme gülüp geçsek, zaman kaç yaşındadır ki?
Hiç büyümeye özenme çocuk. Ne güzel günlerin var bilsen. Çocuksun ve mutlusun. Aklın varsa büyüme. Zamanla boy ölçüşme.